Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl 15 dakikada uzun video çekilir ve doğrulanır ve de küçük resim eklenir, hepsini yapacağız arkadaşlar. İlk önce siz Chrome'a giriyorsunuz. Chrome'a girdiniz mi YouTube'a yazıyorsunuz ve ilk geleni tıklıyorsunuz. Siz ilk önce kanalınıza girmelisiniz. Bunu yapmanız için şuradaki var ya 3 nokta. İşte ona tıklıyorsunuz. Tıkladım, tamam. Şimdi şurada kanalım var. Kanalım var ya. Kanalıma tıklayın. Kanal. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, kanalımı tıkladıktan sonra böyle bir yer gelecek. Şimdi siz buradan şurada kanal resmi ekleye tıklayarak bir kanal resmi ekleyebilirsiniz. Neyse, bizim konumuz bir değil. Evet arkadaşlar, şunu siz bu hale getirmek için şurada Regos Desktop site yazıyor. İşte onu yapmalısınız. Bakın arkadaşlar, şuradaki üstteki 3 noktaya tıklayarak yapıyorsunuz. Evet. Sonra aynen şuraya gidiyorsunuz. Oraya değil, dur. Benim stop. Aynen. Durun şimdi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şuradan video yöneticisine tıklıyorsunuz. Dur. Evet, oraya tıklamayın. Şuradaki ayarlar kısmı var ya. Dur. Neredeydi la bu? Aynen, video yöneticisi. Oradan video düzenleyip basıyorsunuz. Böyle bir yer gelecek. Yükleniyor arkadaşlar. Bir dakika. Aynen. Şurada bunlar silinmiş videolar. Şurada düzenle. Dur. Dur bir dakika. Bir güncelleme geliyor diye donuyor. Neyse. Şurada mesela düzenleye tıklıyorsunuz. Sonra düzenleye bastınız mı? Şurada özel küçük resim geliyor. Şuna tıklıyorsunuz. Tıkladınız mı? Bekleyin arkadaşlar. Aynen. Özel küçük resim.
Şöyle. Aynen. Burada özel, şimdi yüklendi sayfa. Şurada özel küçük resme tıklayın. Burada arkadaşlar giriyorsunuz, istediğiniz fotoğrafı koyuyorsunuz. Bu kanal nasıl yani küçük resim eklenir. Şurada kartlar var. Kartlara nasıl bir şey ekleyecekseniz şuradan kartlara girin. Kart ekle yazıyor şurada. Kart ekleye tıklayın. Dur bir dakika. Kart ekle. Şimdi kanal, anket, bağlantı. Dur. Evet arkadaşlar, burada istediğinizi oluşturuyorsunuz. Mesela görüntü bir anket katılımı teşvik edeyim, başka bir kanal tanıtayım, bir video oynatma sitesi tanıtayım. Oluştura basıyorsunuz arkadaşlar. Burada istediğiniz videolarınızdan mesela şunu ben seçiyorum. Kartı oluştur. Dur. Mesela cool intromuz. Evet, kartı oluştur. Çalışıyor yazıyor. Bir daha tıklıyoruz. Oldu mu? Neden olmadı? Ha, dur. Ya bunu yazmamalıydık. Sil bunu, sil. Sil. Tamam. Şimdi kartı oluştur. Çalışılıyor. Şöyle. Aynen, şimdi iptala basıyoruz. İptal. Şimdi bakalım videomuza gelmiş mi? Dur şimdi. Kartları ekledik mi? Evet arkadaşlar, neyse böyle yapıyoruz. Nerede geleceğinizi ayarlıyorsunuz. Ve orada kart kısmı geliyor. Sonra şurada ses ekle. Şurada sesinizi ekliyorsunuz. Şarkı falan. Alt yazılar. Mesela Dinle video. Türk dilini ayarlan, dil seçelim. Türkçe. Türkçe. Tamam. Neyse. Neyse, buradan siz yaparsınız. Evet arkadaşlar, böyle küçük resim ekleniyor ve diğer şeyler de. Şimdi sıra kanal nasıl doğrulanır. Evet arkadaşlar, sıra nasıl kanal doğrulanır da. Bunu yapmanız için şöyle aşağıya yine burada kanalım var. Kanalıma tıklayın. Kanalıma tıklayın. Geldim, tam bir gün geçti üstünden, yeni başlattım videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurada abone, bir abone, 226 görüntüleme ve video yöneticisi var. Şuradaki video yöneticisine tıklayalım. Bak, bu doğrulama. Evet arkadaşlar. Şurada canlı akış, topluluğu, kanal, analytics falan diyor, oluştur diyor. Siz buradan kanal seçin. Bak şuradaki kanalı. Var mı? Tamam. Siz 15 dakikada uzun video yükleyebilirsiniz. Daha fazla yükleyebilirsiniz. Şimdi şurada doğrulama, doğruluğa tıklıyoruz. Bir dakika, ben başka bir hesabıma geçeyim, size göstereyim. Evet arkadaşlar, neyse, ben dediğim yere gidiyorsunuz, oradan doğruluğa basıyorsunuz. Eğer doğrulama değilse diğer hesabıma geçemedim. Oradan size şey gelecek. Bla bla. <laughs> Yazacak ki e-mailini gir, kodu gir, numaranı gir. Numara girdikten sonra size bir kod gönderilecek. Siz o kod yerine yazacaksınız ve doğrulanacak. Bu arada doğrulanmadan siz şey bir dakika. Evet arkadaşlar, doğrulanmadan siz şeye giremezsiniz. Küçük resim ekleyemezsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.